Selam, ben geldim. Gezen Yay kanalı olarak şimdi sizinle çok güzel bir şey yapacağız. Ee, ben uzun süredir bu arada sesimden dolayı özür dilerim çünkü hakikaten çok hastayım. Birkaç aydır bir pantolon arıyordum. Hatta bayağı pantolon arıyordum. O pantolonu çok arıyordum. <laughs> Israrla söyleyeyim. Şuraya da resmini koyacağım. Ama bulamadım. X small'unu buldum. X small'da zaten kırk sene aç kalsam yine olmayacağını düşündüm. Dedim ki ne kadar zor olabilirsin. Gittim malzemelerimi aldım. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Malzemelerim bir tane böyle silikon tabancası. Bir tane böyle şu. Ama ben aynı rengini bulamadım. Ee, böyle biraz daha böyle postiş tarzı buldum ama onu da çok beğenmedim. Çok abartı duruyordu. Dedim ki bununla deneyeceğim. Bir <coughs> tamamen can sıkıntısı. Güzel olabileceğini düşünüyorum ama tek sıkıntı silikon tabancasıyla umarım e, yapıştırdıklarım yapışır. Bu tüylü postişler yapışabilir. Şimdiki malzemeler şöyle. Ben böyle bir kot pantolonum vardı benim. Ben şu an deneme yanılma olduğu için fıstıklarımı da kenara koyuyorum. E, deneme olduğu için bunu denemek istedim. Şimdi önceden en son bu silikon tabancasını da lisedeyken kullanmıştım. Şöyle umarım olur. Yani ne kadar zor olabilirsin ki? Olamazsın ya. Hayır, olmamalısın yani. Şimdi aa, şurayı da bık bık. Hoppa. Görüyorsunuz değil mi? Şu an düzenekte. Makasla kestim. Ay çok güzel olacak. Bence. Bunu da buradan kestiğimiz zaman bayrak. Ay bu çok kolay sanırım. Dereyi görmeden kaçayım. Evet.
Hı. Yalnız aşırı derece tüy dökülüyor. Şimdi. Ya kendimi bir tane şeyde. Ay, kendimi kuş kafesinde hissettim. Neyse. Ya ben o istediğim aslında tüy buldum ama dolap uygulamasından sonra gelmedi. Bir şeyler oldu. Ben bunu bayrama yetiştirecektim. Hatta bayramlık bir kombin olarak düşünmüştüm. Ama olmadı. Ben hastalandım. Çok gidip araştırma fırsatım olmadı. Falan filan işte. Olsun, bunu böyle bir deneyelim. Baktım oldu. Hoşuma gitti. Neden olmasın? Onu da deneriz. Hoppa. Aslında böyle de yapabilirim. Evet, oldu. Pantolonum oldu. Gayet hoş, güzel. <laughs> Son hali. Şimdi giyeceğim zaten, kombin yapıp göstereceğim. Şöyle. Bunu öyle ayırıyoruz. Şimdi. Şimdi şöyle bir tane beyaz tişört aldım kendime. Hmm, kombin olarak yapacağım için. Bunu normalde e, İnternette gördüğüm kızça dudaklarını boyayarak yaptı kırmızı rujla, kırmızı kumaş boyasıyla. Ama ben e, mavi renk istiyorum. Bayram haftası Şirin Baba gibi de gezmek istemiyorum. Onun yerine e, farklı e, bir makyaj fırçamı kurban ettim. <laughs> Şöyle her yer tüy oldu. Kuşçu Özlem diyecekler bundan sonra bana, neyse. Böyle bir makyaj fırçasıyla böyle pıt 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 e, böyle istiridye deseni gibi farklı farklı fırça desenleri yapmaya çalışacağım. Umarım vuslata ereriz, güzel bir şey olur. Yani olsun, olmasa da hobi. Şimdi hop. Ben bu rengi böyle koyu bir lacivert olarak düşünmüştüm. Ama maalesef değilmiş sanırım. Yani neden olmasın? <laughs> Neden olmasın yani? Şöyle minik, minnak minnak. Hop. Şuraya bir de yazı yazalım mı ya? Merak ettim. Free yazalım Özgür falan. <laughs> Merak ettim, free yazalım. Şuraya bir de yazı mı yazsam acaba? Free, Özgür. <laughs> Neyse. Bu kadar belli etmeyeyim. Özgür ruhlu. Ama niye? Yay burcuyuz biz. Yazalım. Ne olacak? Allah Allah. Evet. Yay burcuyuz biz. Ay çok güzel olmadı mı ya? Bence harika oldu. <laughs> Dur şimdi. Dur bir dakika.
Tamam. Sadece yazı yazarsak şimdi bir yazı düşüneyim. Ben buraya artık free mi yazayım, yay burcu mu yazayım, ne yazayım bilemedim. Şimdi yazacağım. Düşün. Allah'ım dokunsam mı acaba bilemedim ki. Yazsam mı acaba, yazmasam mı? Minik fov yazabilir miyim acaba? Deniyorum. Evet. Ya annem de mi tasarımcıydı kızım ya? Oo harika. Oha çok iyi. Ve son hali hazır. Bu yaz bu tişörtlerle gezmezseniz gerçekten gönül koyarım. Böyle minik minik yazın böyle burçlarınızda özellikle.